Ben Mehmet Karslı, 1951'de Yozgat Akdağ Madeni'nde doğdum. 9 yaşında Ankara'ya geldim. Ankara'da ilk ve orta lise tahsilinden sonra bu işle daha önce de tanışmıştım. Ortaokulda giderken bir arkadaşımın bizim o dönemlerde birinci hamur, ikinci hamur kağıt pek nadir bulunuyordu. Salı defter diyorduk. O arkadaşımın babası matbaacı olduğu için çok güzel defterlerle gelirdi atölye sınıfa. Oradan bende bir matbaacılık hevesi başladı. Sonra okulda şey yapınca, matbaacılık bölümünde okuyunca bu mesleğe gönül verdik. 1979'da Ziraat Fakültesine çırak olarak girdim. Orada hem mesleği devam ettirdim. Askerlikten sonra tekrar döndüm oraya, Ziraat Fakültesine. Ziraat Fakültesi eskiden Almanların kurmuş olduğu Yüksek Ziraat Enstitüsü diye kurulmuş. Alman profesörlerinden, hocalarından, yani matbaacılarından, hatta duvar ustası ve su tesisatçısına kadar getirmişler. Onların bir geleneği vardı. 18 yaş altındaki çocukları alıp eğitip sonra da belli bir kısmını bünyelerinde tutup diğerlerini dışarıya göndermek suretiyle. Ben onların en son çırağıyım. Onu da öğrendikten sonra 1981'in 11. ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sınava girdim. 82'nin 1. ayın 29'unda da mecliste göreve başladım. 96 yılında da emekli oldum. Emekli olduktan sonra bu atölyeyi açtım. Sonra kurslar başladı. Ankara'da birkaç yerde kurs verdim. Örneğin 7 yıl Diyanet'e bağlı KYGM diye bir yerde ders verdim. Kültür Bakanlığı'nda ders verdim. Tapu Kadastro'da ders verdim. Sonra da bu atölyeyi şimdi zaman buldukça geliyorum, açıyorum, devam ediyorum mesleğime. Atölyede yaptığımız işler, Emekli olduktan sonra biz tamamen modern cilt üzerine yetişmiştim ben. İstanbul'da bir sergi açtık. O sergide İslam Seçen Hoca da geldi. Bizim eserleri gördüler. Eserler görünce bu hocayla tanışmak istiyorum demiş. Biz de sergiyi açtıktan sonra Ankara'ya döndük. Sonra bir yaz tatilinde İstanbul'u ziyarete gittik. Dedik ki birkaç dergi ve gazete programları oldu. Orada yani modern ciltle klasik cilt arasındaki fark nedir diye sorduklarında ben klasik cildi bilmiyordum. Tamamen modern cilt üzerine yetişmişim. İslam Hoca'ya söyledim. İslam Hoca kursa katıl dedi. 2011 yılında kursa katıldım ben İslam Hoca'nın. Cuma günü akşam buradan trene biniyordum. Sabah İstanbul'da kursa katılıyordum. 9.30'da. Akşam 4.30'da çıkıyor, Ankara'ya dönüyor. Pazar günü istirahat ediyorum. Tekrar pazartesi günü atölyemi açıyordum. Klasik cildi hocamdan öğrenmeye gayret ettik. Fakat Ankara'da klasik cilte pek talep yok. Çünkü o tamamen değişik Osmanlı cildi tabir ettiğimiz cilt. Biz modern cilt ama zaman zaman da talep olduğu zaman da klasik cilt yapıyoruz. Modern ciltin bir takım şeyleri var. Değişiklik yani birkaç çeşidi var. Birkaç demeyeyim de çeşit çok fazla. Onları yapmaya gayret ediyoruz. Hamdolsun bayağı da müşterimiz var. Şimdi modern ciltte biz piyasada birkaç çeşidi var dedik. Sıvama cilt var. Piyasada yapılanlar var. Biz de Alman usulü diye bir usul vardır. Alman usulü daha ben ziyade onun üzerinde çalışıyorum. Kurslarda da onu öğretmeye çalışıyorum. Çünkü daha mantıklı, daha güzel, daha uzun ömürlü oluyor. Şimdi şöyle sorular geliyor. Modern ciltle klasik cilt arasındaki fark ne? Çok fark var. Modern ciltteki farklılıklar deri olduğu zaman sırtına filoto koyuyoruz. Onun için iki türlü vardır. Köşe ve sırtı deri, üstü cilt bezi. Bir de komple deri vardır. Modern ciltte şemse kullanmayız. Çünkü o tamamen klasik cilde ait bir şey.
Modern ciltte çift kambura diye bir şey vardı. Birinci kamburayı açarız, ikinci kambura da açılır. Onun nedeni de şimdiki günümüzdeki basılan matbaa tekniğinde tek sayfa olarak geliyor kitapların %90'ı. Tek sayfa olduğu için daha sağlam ve kopmaması için çifte kambur açıyoruz. Filotoyu koymaktaki amacımız kütüphanede zengin ve güzel göstermesidir. Onun da ayrıyeten cilde daha sağlamlığı vardır. Tamamen dikiş, el dikişi yaparız biz. Makine dikişine itibar etmeyiz. Makine dikişte olan gelenler tamamen kıvırmayan kağıdı yaparız modern ciltlerde. Klasik ciltlere gelince klasik ciltlerde tamamen her kitapta forması fazlaysa, yani 3-4 formadan fazlaysa şeraze öreriz. Mutlaka şemse kullanılır el yazmalarında klasik ciltte. Klasik cilt deyince zaten el yazmadır. Şemse kullanılır. Şemseden sonra 22 ayar altın kullanılır. O altın olduğu için biraz daha pahalı oluyor. Ankara'daki talep onlardan dolayı kaynaklanıyor zannediyorum. İşte aradaki fark şemse olması, şeraze örmesi, altın kullanılması. Ama modern ciltte de altın kullanıyoruz ama tamamen jiletin altın, 22 ayar altın değil. Günümüzün teknolojisine göre uygulanmış jiletin altında toz, tozun altında tutkal. 130-140 derecede ısıtılan hurfatlarla yazısını basıyoruz. Modern ciltle klasik cilt arasındaki farkı gösterecek olursak bu klasik cilt. Şemsesi var. Bu da modern cilt. Biraz önce izah ettiğim gibi modern ciltte filoto vardır. Örme şeraze yapmamışız. Bunlar da böyle değişik şekillerde var. Bunlar da modern ciltler. Kamburası var. Çift kambura. Aynı zamanda da Klasik ciltte çift kambura kambura açılmaz. Dümdüz sadece sırtına yapışır. Bizim mesleğimiz matbaacılıkla, yani matbaacılığın bir koludur. Ciltçilik. Şimdi yeni gençlere eğer tavsiye edecek olursam gerçekten çok haz duyacak. Çok, ben mesela 1950 yıla yakındır bu işi yapıyorum. Gerçekten yeni bir iş geldiği zaman heyecanım tavan yapıyor. Heyecanlanıyorum. Hele el yazmaları geldiğinde onu restore edip, tamir edip, cilt yapıp, toplayıp, sahibi bu benim verdiğim kitap mı dediği zaman işte bütün zevkimiz, şeyimiz orada. Ama gençler bu işi yapacaksa iyi bir kaynaktan öğrenmeleri. Şimdi bazı arkadaşlarım kızıyor bana, fotokopiciler ciltçi oldu. Fotokopici çekiyorlar, cilt yapıyorlar. Sıvama cilt diye tabir ettiğimiz. Örneğin şimdi eskiden en fazla 3000-5000 kitap basılırdı. Şimdi 50.000 basılıyor. Bunun 10.000 tanesini en az ciltli yapıyorlar. Sıvama cilt makine, tamamen makine işi yapıyorlar. Onlar pek sağlıklı, mutlaka görünüm güzeldir. Bizim mesleğin bir de şu yönü vardır. Affınıza sığınıyorum. Belediyenin altyapısı gibidir bizimki. Yani kapağı süsleyip taktıktan sonra o çok güzel cilt diyorlar ama o içerideki restorasyonu, tamiratı, onun dikişi yapıp meydana getirmek, kapağı taktığın zaman sadece görüntü olarak kapak gözüküyor. En ufak bir hatada yaptığın saatlerce, günlerce yaptığın emek o ufak bir hata götürüyor. Yani onun için gençlere şunu tavsiye edebilirim. Eğer yapmak istiyorlarsa gerçekten iyi bir kaynaktan öğrenmelerinde fayda var. Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'nün Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle birlikte olduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.